Direnmeye, biz de ne yürümeye ne de sloganlarımızla birlikte, bilimum desteklerimizle birlikte.
Yine dün de dünyanın en ahlaksız ordusu İsrail terör örgütünün ve işbirlikçisi katil Amerika'nın bütün dünyanın gözünün içine baka baka yüzüne bakmaya kıyamayacağımız masum çocukları katledişine tanık olduk. Büyük bir utançla. Bu utancımız daha ne kadar devam edecek bilmiyoruz. Ama Gazze halkı 246 gündür direnmeye ve cihada devam ediyor.
Ya Rabbi, yeryüzündeki vicdanları bir bir uyandırıyorsun. Aramızdaki kardeşlerimize de uyanış nasip et.